Arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videodayız. Bu videomuzda geri geçeyim kendi hesabıma, orijinal hesabıma. Bu videomuzda uzun zamandır video çekmediğim için yani ne yapacağımı da unuttum arkadaşlar. Doğru dürüst hatırlayamıyorum. İşte kupa kasacağız. Moa'yı açmaya çok yakınız. Moa'yı açtıktan sonra hemen onu böyle yüksek 10 seviyedir, 9 seviyedir yapmak için gördüğünüz üzere bir sürü para ve mücevher biriktirdim. Şimdi Darryl ile birazcık knockout oynayacağız. Arkadaşlar, okullar açıldığı için maalesef daha az video atmaya başlayacağım. Çünkü ben de okula gidiyorum. Arkadaşlar, yorumlara kaçıncı sınıf olduğunuzu veya kaç yaşında olduğunuzu yorumlara yazın. Ben 12 yaşındayım. 6'ya gidiyorum ben. Ay, it's nice and nice. Öldüm ya. İlk tur kazandık. It's nice and nice. Hayır, vuramadım. Hayır, kaybettik.
Hadi. Hadi. Hadi bizimkiler. Hadi Rosa, kazanırsın. Hayır. Sonra yine Nita ile Rosa kaldı. Nita çok güçsüz. Hadi Nita. Nita ya kaybedecek kesin. Çok kötü oynuyor Nita. Yok, kaybettik kesin. Evet. Evet arkadaşlar. Hayır, kesin kaybettik arkadaşlar ya. Darryl ile 3 karakter almasının imkanı yok. İmkansız arkadaşlar. Hadi Darryl. Hadi. Hadi Darryl. Al işte. 2 saat gitti onu bekledi. Kesin ölecek şimdi. Böyle kötü oynanmaz ki. Ben de Darryl gibi burada bekliyorum.
Ha, kazandık ya. Kazandık. Evet arkadaşlar. Oynamaya devam edelim. Bu sefer 5v5 knockout oynayacağız.
I'm sugar and spice.
Bu bir. Bu iki. Bu üç. Üç oldu, öldük. Hadi. Hadi ya, bunu da alırsınız. Evet.
I'm sugar and spice.
3. 2. Bu bir. Ay, 4. Bu 5. Bu 6. Bu da 7. En iyi an bizdeymiş. Atlayıp üçünü de biz öldürüyoruz. Evet, tam 7 kişi öldürdük. Görevlere bakalım. Ortaklaşa yapılacak bir görev var mı?
Ezik. Ne yapayım?
Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Bakım Maya geldi.
Takımın en iyi oynayanı biziz. Kesinlikle. Arkadaşlar şuralara bir şekilde gideceğim ben. Ay Haskala Cin'in eline yakalandı. Öf, çok kötü. Mortis'le hiç güzel oynayamıyorum. Hadi Moa bir ultiyle alırsın hepsini. Hadi Moa ultini kullan. Bu kendini feda etse Moa güçlenir. Al işte Moa öldü. Hadi Spike'la birlik olup bir anda saldırın. Bir anda saldırın. Spike'ın da ölmesini bekliyorum. Ne kadar terbiyesiz ya. Hadi vur vur vur. Evet evet evet. Aynen öyle. Hadi sık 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 sık. Spike bir vursa kazanır. Hadi Spike. Ya bu ne? Oynamayı bilmiyor. Ha tamam, zaten her türlü kazandı. Bak bak dalgada geçiyor bizim. Nasıl? Berabere mi? Ben burada bekliyorum. Birisini aldık. Allah. Hadi hadi. Evet. Hadi 3 kişi. Poco size can versin. Siz de bir yandan vurun. Poco'ya bırakın ultiyi doldursun. Tam Poco kaç. Poco can verdi. Hadi. Aa sonra Poco kalmış. Bence bu Poco kendini feda edebilir ya.
Saldır saldır saldır, kesin kazandık zaten bu turu. Burada bekleyelim. Hop, kili ben çaldım. Bayağı terbiyesizlik olur ama bir kereliğine yapalım. Ultiyi doldur bana ver. O arkadaşlar az kala ölüyorduk. Hadi öl sen. Spike. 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 Hayır, kaybettik. Ve maç berabere bitti. Maalesef. Sigma Spike. Öf ya. Bir maç bile kazanamıyoruz. Bu ne biçim iş ya. 2 saatte bir maç bile kazanamadık. Mortis nefesinde. Şu görevleri yapak da artık şu Moa'yı açak ya. Moa'yı artık çok istiyorum arkadaşlar. Bayağı iyi bir karakter olduğu için bu videoda da Moa'yı artık açmak istiyorum. Hayır. Hadi. Ya bu ne biçim oynuyor ya? Al işte. Al işte. Nasıl kaldı bu? Nasıl bunlar baş başa kaldı ya? Sen niye kaçtın? Saldırsa kazanıyor. Ama saldırmamayı seçiyor ya. Al işte, kesin kaybettik ya. Daha ilk turdan kaybettik kesin ya. Kesin kesin.
Bu kadar kötü oynanmaz. Hadi bak, ruh da topladın. Hadi. Dibine git. Dibine git. O canını fulllesin, bir şey olmaz. Hop, ulti kullan. Ultiyi de çöp yapmış. Hadi hadi, evet yaparsın. Yok yok. Ah, sonunda. Niye böyle kötü oynadıysa artık. Bu gitti. Yalnız kilimi çaldı terbiyesiz. Bunlar da gitti. Hayır. Hadi kazanalım. Sonra bak Bibi kalırsa güzel olur. Hadi Bibi bye bye. Bibi onu buraya çekerse eğer burada kazanabilir belki. Çünkü buradaki dinamitler birden patlarsa ya da Darryl bu dinamitlerin yakında durduğunda Bibi vurduğu zaman sopasıyla uzaklaştırıyor hafif bir. O işte o uzaklaştırması sayesinde adamı hafif bir sersemletip kazanabilir. 2 saat anca vuruyor ya Bibi de. Frank gibi olmuş artık. En iyi an bendeydi ama. Leo kabul et. Ender ya. Ve tak Ender ya. 22 olduğu zaman kazanacağız. Ems, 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 Ems. Ems.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters. I'm so overpowered. About this.
Emz'i seçtik. Emz de aslında alan hasarı vurduğu için bayağı iyi bir karakter.
I'm only here for the
Tabii Jackie bayağı bayağı iyi bir karakter. Ama Jackie ile görevimiz yok diye biliyorum ben.
Hayır. Hayır. Hepinize görüşmek üzere. İyi günler dileriz arkadaşlar.